Merhabalar, Python eğitim serisinin başka bir videosuna hoş geldiniz. E, bu videoda koleksiyon tiplerinden e, başka bir tanesi olan setleri göreceğiz. Biraz önce gördüklerimizden farkı ne? Bunlara bakacağız. E, daha sonrasında kullanabileceğimiz setle alakalı metotlara bakıp videoyu tamamlayacağız. E, çok geçmeden maddelerimize başlayalım. Öncelikle PyCharm uygulamamızı açıyoruz. Yeni bir Python file oluşturuyoruz. Set değişkeni diyelim. Ve şu koleksiyon tiplerinin genel özelliklerini tanımladığımız yazımızı buraya da kopyalayalım. Şimdi setler de aslında diğerlerinden ayıran önemli özelliklerinden biri sırasızdır. Yani nasıl tutulduğunu içeride bilemiyoruz. Ee, değiştirilebilirler. İndeks yapısı yoktur. Yani hangi sırada tutulduğunu bilmediğimiz için bunda indeks yapısı da yok. Ve yenilenemezler. Her değerden, her value'dan yalnızca bir tane olabilir. Değiştirilebilir özelliğinin ufak bir kıstası var. Oluşturulduktan sonra herhangi bir veri çıkarılamaz ama sonradan bir veri eklenebilir gibi bir özelliği var. Peki setler değişkeni nasıl oluşturulur? Hemen ona bakalım. Mesela ne diyelim? Bu sefer de meyve set diyelim. Bunu da süslü parantezler arasında yazarsak bu değişken Python dilinde set değişkeni olarak tanımlanmış oluyor. Hemen meyveler oluşturalım. Elma diyelim. Armut diyelim. Kivi diyelim. Muz diyelim. Şu an set değişkeni oluşturmuş olduk. Bunu print ile ekrana yazdıralım. Terminal ekranımıza yazdıralım. Print dedik. Meyve set dedik. Sağ tıkladım, çalıştırdım. Oluşturduğumuz meyve set değişkenimizi bize terminal ekranında vermiş oldu. Hemen type'ına bakalım bize ne diyecek. Type dedim. Meyve set dedim. Bana değişkenimizin set olduğunu verisini terminal ekranda dönmüş oldu. Peki indeksiz dedik. Şu şekilde elemanlarına erişebiliyor muyuz? Meyve set dedik. Ne yapıyorduk? Köşeli parantez içerisinde indeks değerini veriyorduk. Bu şekilde çalıştırdığımda gördüğünüz gibi bana hata döndü. Neden? Çünkü bu indeksiz bir yapı. Yani indeks vererek ben herhangi bir elemanına ulaşamam. Peki diğer bildiğimiz yapısını görmek istediğimiz, daha doğrusu kullanabileceğimiz metotlarını görmek istediğimiz metodumuz neydi? Help'ti. Help'in arasına set yazarsam ve çalıştırırsam Ne oldu? Setle kullanabilecek e, metotlarımızı bize listelemiş oldu. Mesela içlerinden remove varmış. Remove'un devam, detayına bakmak istersem de ne yazabilirim? Yine help'in arasında set nokta kullanılacak metodun ismini bu şekilde yazıp çalıştırabilirim. Bana ne oldu? Bununla alakalı e, kullanabileceğim metodun detayını dönmüş oldu terminal ekranımızda. Bunu da kapattım. Peki kullana, kullanabilecek olduğumuz metotları inceleyelim. Ben yine şunu kopyalamıştım not defterimden, buraya yapıştırdım. Belli başlı ihtiyacımız olabileceğini düşündüğüm metotlar bunlar. Kısaca üstünden tanımlamalarını yapalım. Add ve update yeni bir veri eklemeye yarayan e, metotlar. Arasındaki fark, add'de yalnızca bir tane veri ekleyebiliriz. Update'de birden fazla e, yapıyı biz set değişkenimize ekleyebiliriz. Len'i hatırlıyorsunuz. Kaç elemanın olduğunun verisini bize dönüyordu. Remove ve discard aslında veri çıkartmaya yarayan yapılar. Arasındaki önemli bir fark, çıkartmaya çalıştığınız veri eğer içeride yoksa, yani set değişkeni içerisinde olmayan bir value ise remove'da hata verir, discard'da hata vermez. E, pop bizim herhangi bir değişkeni remove ve discard gibi e, value'yu çıkarmaya yarayan yapı. Bunda da çıkartılan veriyi başka bir değişkende tutabilmemizi sağlıyor. Clear tüm datalarını temizleyen metodumuz. Del de direkt bu, bu değişkeni tamamen silmeye yarayan metodumuz. Şimdi birer örneklerle inceleyelim hepsini. Mesela print'in altına geldim. Öncelikle şunu iki defa yazdım. Öncesini ve sonrasını görmek için. Ve buna veri ekleyeceğim. Meyve set dedim. Add dedim. Neydi meyvelerimiz mesela? Bunun içerisine karpuz ekleyeyim. Çalıştırdım. Şimdi biz ne demiştik? İndeksiz ve sırasız olduğu için herhangi bir veri eklediğimizde de hangi sırada tutacağını bilmiyoruz. Gördüğünüz gibi karpuzu ortadaki bir yere attı. Ve aslında diğerlerinin sıralaması da bir nevi tekrar değişmiş oldu. Peki update'te nasıl veri ekleyebiliriz? Hemen ona bakalım. Şu yapıyı kopyaladım şuraya. Update'te ise şöyle köşeli parantezler arasında bir nevi e, list değişkeni veriyoruz. Mesela bunda da ne diyelim?
Karpuz ve mesela mandalina değişkeni ekleyelim. Son haline tekrar bakalım. Çalıştırdık. Tabii şunu kapatalım. Bunun dataları gelmesin. Çalıştırdım tekrar. Neydi? Karpuzdu. Karpuzu en başa atmış. Mandalina de orta bir yerlere atmış ve totalde altı elemanlı yeni bir set değişkeni olmuş. Yeniden ziyade var olan de-, set değişkenine veri ekleyerek yeni bir versiyonu bize göstermiş oldu. Len'de neydi? Bizim kaç değişkenimizin olduğunu veriyordu. Onu da kullanımı len diyorduk. Arasına değişkenimizin adını yazıyorduk. Çalıştırdım. dört elemanımız vardı. Onu da tekrar görelim. Şunu kopyalamayı unutmuşuz. Evet, dört elemanımız var ve bize dört olarak dönmüş oldu terminal ekranımızda. Bunu da kapattım. Remove'a geldik. Şunu iki defa yazalım. Meyve set dedim. Remove dedim. Bu benden bir değişken istiyor. Mesela nelerimiz vardı bizim? Kiwi'yi bu set değişkeninden kaldır dedim. Gördüğünüz gibi yeni listede kiwi yok. Peki olmayan bir şey yazsaydık, mesela üzüm deseydik, gördüğünüz gibi bu hata verdi. Bu, bu gibi senaryolarda hata vermesini istemiyorsak discard'ı deneyelim hemen. Önce silebildiği bir değişkene bakalım. Mesela kiwi dedik. Tabii şunu hemen kapatalım. Ne yaptı bize? Kiwi'yi silip yeni listede döndü. Bunda da olmayan bir değişkeni deneyelim. Mesela üzüm dedim. Gördüğünüz gibi hata vermedi ve var olan listeyi bana tekrar dönmüş oldu. Bunları da comment dedim. Şunu kopyaladım. Peki pop'ta nasıl? Biz neydi pop'ta? Silinen değişkeni tutabiliyorduk. Şöyle yazdık. Şuraya silinen meyve dedim. Eşittir dedim. Meyve list nokta pop. Şimdi bu sırası olduğu için ben buna set değişkeninde herhangi bir value veremiyorum ve bu rastgele bir meyveyi listeden çıkarıyor. Silinen meyvemizi şöyle görelim. Çalıştırdım. Ne yaptı? Armut'u listeden kaldırmış. İlk indeksi almış. Devam edelim. Bunu da commentledim. Clear'ımıza bakalım.
Meyve set dedim. Clear dedim. Çalıştırdım. Bana artık boş bir set elemanı olduğunu gösterdi sildikten sonra. Şurayı commentledim. Arasında del dedim. Meyve set dedim. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi aslında elli dördüncü satırda yazmaya çalıştırdığım meyve set değişkeni artık bulamadığı için, yani elli üçte artık ben bu değişkeni tamamen sistemden kaldırdığım için hata verdi. Şunu commentlersem bu hatayı almadan da artık bu değişkenin sildiğini biliyor olacağız. Evet, set değişkenleri de bu şekildeydi. Ben belli başlı kullanabileceğiniz ya da ihtiyacınız olacağını düşündüğüm metotları gösterdim. Umarım eğitici ve faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.